İyi akşamlar arkadaşlar. Canım sıkıldı, oyun hamuru oynamak istedim. Gördüğünüz gibi şekiller yapacağım bunlarla, ütüyle. Evet arkadaşlar, bunu çok dikkat kullanıyorum. Çünkü çok tehlikeli. Bakın ucu çok sivri. Kesici bu. Ben devam edelim. Şöyle. Bakın arkadaşlar, yuvarlak oldu. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu çok zor yapılıyor. Bunu hiç kimse yapamaz. Ben şuraya da doldurabilirim. Şuraya da dolduralım. Evet, çok güzel oluyor. Bir de kocaman oldu, neyse. Azıcık ayran da. Bakın arkadaşlar, daha yakından bakın.
Çok güzel oluyor bakın. Daha üç tane var arkadaşlar. Değil mi? Evet arkadaşlar, bunları buraya döküyorum. Dolduğu için. Hop, bir de şuraya koyuyorum. Yalnız arkadaşlar keçiklerimi nasıl yapıyorum? Önce bak. Şey yapıyorsunuz. Dört, önce dörde ayırıyorsunuz hamurunuzu alıp. Sonra da birisini alıyorsunuz. Yoruyorsunuz bununla böyle. Sonra da kesiciyi dikkatlice ortadan kesiyorsunuz. Sonra bu yuvarlaklardan ol, olacak gibi şekilde yapıyorsunuz. Ama en dikkatli yeri kesici olmalı. Değil mi? O daha çok işimiz var sizle arkadaşlar. Daha çok videolar çekeceğim. Öpüyorum. Tamam. Ben de öpüyorum. Ay bu da kocaman oldu. Bazen böyle oluyor arkadaşlar. Bakın. Çok güzel oluyor. Bu da Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.